Enteresan bir şekilde iki odalı ve iki banyolu bir kondo residence bin yedi yüz dolarlardan başlıyor, bin sekiz yüz dolarlardan başlıyor. Yani bu ne demek? Toronto'daki aynı eve bakmak isterseniz benzer konumlarda, ne bileyim downtown'a yakın, merkeze yakın vesaire, bu fiyatlar üç bin üç yüz üç bin beş yüzlere çıkıyor. E, tabii ki Quebec City biraz daha böyle Fransa'nın etkisinde olduğu için daha böyle Avrupa'yı bir yapılaşma söz konusu. Toronto'dan, Vancouver'dan çok daha farklı bir havası var. Daha bir kültürel geliyor bana açıkçası. Örnek veriyorum, bir dil okulu okumaya geliyorsanız ben sizin yerinizde olsam açıkçası öncelik olarak ucuz şehirleri tercih ederim. İngilizcemi öğrendikten sonra, buradaki Kanada tecrübemi sağladıktan sonra, genel olarak yani hayata alıştıktan sonra sonrasında Toronto'ya, Vancouver'a veya böyle büyük şehirlere gelmeyi tercih ederim. Merhabalar herkese, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kanada'daki en ucuz beş şehirden bahsedeceğiz ve bunları Toronto ve Vancouver'la, yani Kanada'nın en pahalı şehirleriyle karşılaştıracağız. Vergilerden konuşacağız, market fiyatlarından konuşacağız, iş durumlarından konuşacağız. Bugün bahsettiğim tüm konuları açıklamalar kısmında kaynaklarını bulabilirsiniz. Onun dışında son videomda Kanada'daki giderlerimden bahsetmiştim. Ama o videodan sonra biraz böyle enteresan yorumlar aldım. Madem mutsuzsun, madem memnun değilsin, Türkiye'ye dön o zaman diye. Aslında benim o videoyu yapma amacım memnuniyetsizliğimi veya mutsuzluğumu belirtmek değil. Toronto'ya gelmek isteyenlerin, Vancouver'a gelmek isteyenlerin geldikten sonra karşılaşacağı şeyleri anlatabilmekti. Yani burada Toronto'da üç bin dolar, üç bin beş yüz dolar arası bir maaş alıyorsanız, yani ben geleceğim orada para biriktireceğim ve hayatımı rahat rahat yaşayacağım gibi bir durum söz konusu değil. Ben bunu anlatmaya çalışmıştım. Ama tabii ki bir beş bin dolar bir geliriniz varsa eğer, dört bin doların üzerine ek olarak bin dolar bir ek gelir sağlayabilirseniz eğer, tabii ki beş bin dolarla beş bin beş yüz dolarla yani burada rahat rahat yaşayabilirsiniz. Onu da paylaşmadan, söylemeden geçmek istemedim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi videoya başlayalım. Evet, öncelikle Regina şehriyle başlamak istiyorum. Regina şehri Saskatchewan eyaletine bağlı bir şehir. Saskatchewan eyaleti de British Columbia ile Manitoba arasında kalan bir eyalet. Bu eyalette işsizlik oranı araştırmalara göre dört nokta dokuz gözüküyor. bir Eylül iki bin yirmi üç istatistiğine göre. Kanada'daki ev alınabilirlik açısından, ev ucuzluğu açısından da birinci sırada yer alıyor Regina şehri. Tabii ki Saskatchewan eyaletinde bu Saskatchewan, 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 Saskatchewan'ın da zaten sabahtan beri sürekli olarak söylüyorum, yirmi yirmi beştir tekrar ediyorum, çok zor söylemesi. Hala da söyleyemiyorum. Neyse, dediğim gibi Saskatchewan, Saskatchewan eyaletinde işsizlik oranı dört nokta dokuz olarak açıklanmış. Toplamda yüzde on bir vergi var ve dediğim gibi araştırmalara göre en ucuz Kanada'daki evi Regina şehrinden alabiliyorsunuz. Ben biraz tabii kira fiyatlarına baktım, market fiyatlarına baktım. Buradaki kira fiyatları enteresan bir şekilde iki odalı ve iki banyolu bir kondo residence bin yedi yüz dolarlardan başlıyor, bin sekiz yüz dolarlardan başlıyor. Yani bu ne demek? Toronto'daki aynı eve bakmak isterseniz benzer konumlarda, ne bileyim downtown'a yakın, merkeze yakın vesaire, Bu fiyatlar üç bin üç yüz üç bin beş yüzlere çıkıyor. Yani bin yedi yüz dolar nerede? üç bin üç yüz nerede? İki kişi oturmak isteseniz Toronto'da bir kondoda kişi başı bin beş yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz vereceksiniz belki iki kişilik bir kondoda. Ama Regina'da iki kişilik bir kondoda oturmak isterseniz bu fiyat kişi başı sekiz yüzlere dokuz yüzlere kadar düşüyor. Yani iki katı kadar bir fark var gördüğünüz üzere. Onun dışında market fiyatlarında Regina'da üç beş böyle kalemden bahsetmek istiyorum. bir litrelik süt Regina'da iki dolar on sentlerden başlıyor. Toronto'daki fiyatı üç dolarlardan başlıyor. Yani arada bir dolar kadar fark var. Yine Regina'daki bir kilo tavuğun ortalama fiyatı on dört dolarlardan başlıyor. Toronto'da da on yedi dolarlardan başlıyor. Yine arada üç dolarlık bir fark var. Etlere bakacak olursak yine on altı ellilerden on altı doksanlardan başlıyor gibi gözüküyor Regina'da. Yine bu söylediklerimin Vancouver'la da eşdeğer alabilirsiniz. Toronto ile Vancouver arasında öyle çok ahım şahım farklar yok. Birbirine çok benzerler. Toronto'daki de bir kilo etin fiyatı yirmi dolarlardan başlıyor diyebiliriz. Regina'daki saatlik minimum alacağınız maaş ise on dört dolar. Bu oran Ontario'da tabii ki on altı elli beşlere çıkıyor. on altı elli beş bu arada bu senenin fiyatı. Yeni bir zam geldi bildiğim kadarıyla. Normalde on beş küsürlerdeydi. on altı elli beşe çıkarılmış. Yani çalışma saatinizde saatlik yaklaşık iki iki buçuk dolar. Burada çalışırsanız eğer bir fark var. Ama Ontario'daki işsizlik oranında altı olarak açıklanmış. Yine bir Eylül iki bin yirmi üç rakamı bu. Regina'da toplam ödeyeceğiniz vergi yüzde on bir kadar oluyor. Ontario'da ise yüzde on üç kadar oluyor. Yani bu rakamlara göre anlayacağımız Regina'da vergi daha düşük. Saatlik ücretiniz iki buçuk dolar daha düşük. Genel olarak market fiyatları ürün başına iki iki buçuk dolar kadar oynuyor, daha ucuz. Kanada'nın şehirleri arasındaki en ucuz ev alabileceğiniz yer de yine Regina. Ama derseniz ki Regina'da ben iş bulabilir miyim? Dediğim gibi oran dört nokta dokuz açıklanmış. Ama bunlar sadece açıklanan oranlar. Yani sizin yaşayacağınız, tecrübe edeceğiniz tabii ki farklıdır. Eğer ki Saskatchewan'da yaşayan arkadaşlarım varsa bu videoyu izleyen, lütfen siz de yorumlarda tecrübelerinizi paylaşın. Diğer arkadaşlar da faydalanabilsinler. İkinci olarak anlatmam gereken şehir ise Quebec City. Quebec City'ye ben gittim. Şu ana kadar diyebilirim ki Kanada içerisinde gezdiğim en iyi şehirlerden, en güzel şehirlerden bir tanesi. Tek sıkıntısı tabii ki Quebec'te Fransızca ağırlıklı olarak konuşuluyor. Bazı işlerde tabii ki iki dil birden isteyebiliyorlar. Ben de şu sıralar iş arama sürecinde olduğum için, her türlü şehre de açık olduğum için Quebec işlerine de, Quebec'teki olan işlere de bakıyorum ama dediğim gibi daha çok bazı işlerde Fransızcayı da istiyorlar. Eğer ki Fransızcanız varsa hiç düşünmeden benim tavsiyem direkt Quebec City'ye gitmeniz. Zaten ekonomik olarak yaşanabilirlik açısından araştırmalara göre Kanada'daki en ekonomik ikinci şehir olarak geçiyor. Yine buradaki ev kiraları fiyatlarına baktım. Yine burada da iki yatak odalı artı bir de den diyorlar bunlara. Yani oda da değil, odadan bozma veya küçük bir oda veya böyle sürgülü kapı gibi düşünebilirsiniz. iki artı küçük bir oda düşünebilirsiniz yani. Bu evlerin fiyatları, kira fiyatları bin yedi yüzlerden bin sekiz yüzlerden başlıyor. Yine Toronto'da bu tarz bir evde oturmak isterseniz eğer Yine muhtemelen üç bin yedi yüzleri, üç bin sekiz yüzleri belki gözden çıkarmanız gerekiyor. Yani yine neredeyse iki katı kadar fark var. Quebec'teki işsizlik oranı Kanada'nın en düşük işsizlik oranına sahip eyaleti dört virgül dört olarak açıklanmış. Yine bir Eylül iki bin yirmi üç tarihli. Burada Regina'ya göre ve Ontario'ya göre biraz daha fazla vergi var. yüzde on beş kadar bir vergi var Quebec'te. Ve burada saatlik ücretiniz, minimum saatlik ücretiniz on beş nokta yirmi beş. Yine market fiyatlarından bahsedecek olursak Quebec'teki market fiyatlarında tavuk fiyatları on üç dolarlardan başlıyor. Toronto için yine on yedi dolar demiştik. bir litre süt iki dolar otuz beş sentlerden başlıyor. Yine Toronto'daki bu fiyat üç dolarları buluyor. Et fiyatları da Quebec City'de yirmi iki dolarlardan başlıyor. Toronto'dan bir iki dolar daha fazla gözüküyor. Ama genel olarak baktığımızda verginiz yüzde ikiden daha fazla. Toronto'ya göre bahsediyorum. Verginiz bir tık daha fazla. Alacağınız ücret bir tık daha düşük. Ama market fiyatları daha düşük, kira fiyatları çok daha düşük ve tabii ki Quebec City biraz daha böyle Fransa'nın etkisinde olduğu için daha böyle Avrupa'yı bir yapılaşma söz konusu. Toronto'dan, Vancouver'dan çok daha farklı bir havası var. Daha bir kültürel geliyor bana açıkçası. Üçüncü olarak bahsetmem gereken şehir de Saint John. Saint John şehri New Brunswick eyaletine bağlı. New Brunswick eyaletinde de vergiler yine yüzde on beş Quebec eyaletiyle aynı. Onun dışında burada işsizlik oranı yedi nokta iki olarak gözüküyor. Ontario'dan da, Quebec'ten de, Saskatchewan'dan da daha fazla işsizlik var gibi gözüküyor. Buradaki yine ben kira fiyatlarına ve market fiyatlarına baktım. Buradaki kira fiyatları da yine aslında Quebec City'deki olduğu gibi, Regina'da olduğu gibi iki odalı bir evi bin yedi yüzlere, bin sekiz yüzlere kiralayabiliyorsunuz. New Brunswick eyaletinde de minimum çalışma saatiniz on dört yetmiş beş. Saint John'da da yine market fiyatları Quebec City ile birbirine çok benzer. Bir litre sütün fiyatı yine iki dolar otuz beş sentlerden başlıyor. Kilo tavuk yine on üç dolarlardan, on üç dolar elli sentlerden başlıyor. Yani market fiyatlarına ve aslında genel olarak kira fiyatlarına Quebec City ile çok benzer diyebiliriz. Sadece Quebec City'deki saatlik minimum maaş on beş yirmi beş iken Saint John'daki saatlik minimum maaşınız da on dört yetmiş beş olarak gözüküyor. Dördüncü olarak da Winnipeg'den bahsetmek istiyorum. Winnipeg de Manitoba'ya bağlı bir şehir. Manitoba eyaleti de Saskatchewan'ın hemen doğusuna yer alıyor. Ontario'nun biraz daha böyle kuzeyinde yer alan bir eyalet. Bu eyalette işsizlik oranı yüzde beş olarak gözüküyor. Yani Saskatchewan ve Quebec'ten bir tık daha fazla işsizlik oranı var. Ama e, tabii ki Ontario'dan ve Alberta'dan da daha düşük işsizlik oranı var. Buradaki minimum saatlik ücret ise on beş dolar otuz sent diye gözüküyor. Toplamda yüzde on iki vergi var. Buradaki evler de yine Saskatchewan ve Quebec'te olduğu gibi iki odalı ve iki banyolu bir evi bin dokuz yüzlere, iki binlere bulabiliyorsunuz. Ve son olarak vergiden bahsetmek istiyorum. Buradaki vergiler de Ontario ve Quebec'e göre daha düşük, yüzde on iki olarak gözüküyor. Tabii ki vergi oranları eyalet eyalet değişiyor. Şehir şehir değişmiyor. Bunu belirtmek istiyorum. Peki bu şehirdeki, Winnipeg'teki market fiyatları nasıl derseniz, buradaki mesela bir litre süt fiyatları bir dolar doksan sentlerden başlıyor. Tavuk fiyatları yine on üç dolardan başlıyor. Et fiyatları da Daha düşük bir seviyeden on altı on yedi dolarlardan başlıyor. Son olarak da Red Deer şehrinden bahsetmek istiyorum. Red Deer şehri de Alberta'ya bağlı bir şehir. Alberta'daki işsizlik oranı yüzde beş nokta yedi olarak gözüküyor. Kanada'daki en az işsizliğe sahip beşinci eyalet. Yani sonuç olarak en az işsizlik Quebec eyaletinde gözüküyor. Daha sonrasında Saskatchewan, daha sonrasında Manitoba, daha sonrasında British Columbia ve daha sonrasında Alberta diye ilerliyor. Ondan sonra da Ontario geliyor. Ontario'daki işsizlik oranı altı nokta yedi. Buradaki saatlik minimum çalışma ücretiniz ise saatlik on beş dolar. Bu şehirde Red Deer'daki yine kira fiyatlarına baktığımızda iki oda, iki banyolu evler yine bin yedi yüzleri, bin sekiz yüzleri buluyor. Yani aslında bugün bahsetmiş olduğum beş şehrin de ortalama kira fiyatları birbirine yakın diyebilirim. En ucuzu bir tık böyle Regina ve Quebec gibi gözüküyor. Toplamda da Alberta'da Kanada'nın içerisindeki en az vergilerden birini ödüyorsunuz. Alberta'da sadece yüzde beş vergi var. Evet, Kanada'daki en ucuz şehirler bu şekilde. Yani sonuç olarak aslında benim bu videoda anlatmak istediğim, özetlemek gerekirse Toronto ve Vancouver yaşamak için gerçekten pahalı. Para kazanıyorsanız gerçekten güzel şehirler. Yani İstanbul'a zaten çok benzetiyorum. Yani paranız varsa yaşayabilecekseniz Toronto'dan, Vancouver'dan çok keyif alırsınız. Bütün markalar burada, bütün büyük firmalar burada. Bütün her şey elinizin altında veya gezmek, gitmek, görmek istediğiniz yerler de çok yakınlarda. O yüzden insanlar bu şehirleri bu yüzden daha fazla tercih ediyorlar. Örnek veriyorum, bir dil okulu okumaya geliyorsanız ben sizin yerinizde olsam açıkçası öncelik olarak ucuz şehirleri tercih ederim. İngilizcemi öğrendikten sonra, buradaki Kanada tecrübemi sağladıktan sonra, genel olarak yani hayata alıştıktan sonra sonrasında Toronto'ya, Vancouver'a veya böyle büyük şehirlere gelmeyi tercih ederim. Ama örnek veriyorum, bir mühendisseniz, diliniz varsa buraya direkt çalışmaya geliyorsanız tabii ki tavsiyem Toronto ve Vancouver gibi büyük şehirlere gelmeniz. Ekonomik anlamda da sizi zorlamayacak bir şehri seçerseniz ilerleyen dönemlerde bu taraflara gelmeniz, Toronto ve Vancouver gibi büyük şehirlere gelmeniz sizin için daha kolay olacaktır. Orada da İngilizce öğreneceksiniz. Orada da zaten örnek veriyorum part-time bir işe girebileceksiniz. Burada da aynı şeyleri yaşayacaksınız. Burada sadece cebinizden yaşadığınız eve daha fazla para gidecek. Aldığınız şeylere daha fazla para harcayacaksınız. Ama dediğim gibi eğer bir mühendisseniz, bir doktorsanız, mimarsanız, ne bileyim ya böyle büyük şehirlere gelmenizin tabii ki daha fazla faydası var. Açıkçası ben de diyorum bir yandan iş arıyorum diye. Yani Saskatchewan'da kendi pozisyonuma uygun çok bir iş göremedim açıkçası. Quebec'te görüyorum. Quebec'te bayağı bir iş ilanı var kendi alanımla alakalı. Ama Saskatchewan'da veya New Brunswick'te göremedim açıkçası. İlk öncelik olarak sizi en fazla zorlayacak şey bu tarz şehirlerde ekonomik sıkıntılar olacaktır. Ekonomik sıkıntılarınızı hallettiğiniz zaman da çok daha iyi bir hayata tabii ki kavuşuyorsunuz. O yüzden dediğim gibi ilk geldiğiniz zaman eğer bir dil okuluysa, ne bileyim bir kolej okuyorsanız, okuyacaksanız, sadece part time ufak tefek işler yapacaksanız benim tavsiyem daha küçük şehirlere, bu tarz böyle daha uygun şehirlere gitmeniz olacaktır. Beni sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hava çok soğuk. Gerçekten ellerim dondu, burnum dondu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım güzel bir video olmuştur. Tekrar söylemek istiyorum. Beni izleyen, bu videoda bahsettiğim şehirlerde yaşayan arkadaşlarım yorumlarda yazarsa, kendi tecrübelerini paylaşırlarsa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.